Gece karanlığı basmış, kasvet çökmüş üzerimize. Yürüdüğüm yollar susmuş, sanki bana sevdiğim küsmüş. Diyar diyar gezerken o izlermiş. Git demiş hep ama kal demek istermiş. Devran mı dönmez, şartlar mı ağır gelirmiş. Çok incinmiş de kırmamak için gülümsermiş. Yıllar sonra döndüm, duydum ki göçmüş. Giderken yine beni düşünmüş. Merakları mektupla gidermiş. Uzun uzun yazmamış. Kalemi eline alıp başlamış. Seni ben ektim toprağa, bir umut gibi büyüdün. Dokunmaya kıyamazdım, yerinden koparılışını gördüm. Acı mı bu, tanıdık insana. Alışamasak da var doğasında. Bir seni sevdim, görmedi gözüm cümlesini. Varken yokluğunu kabullenemem. Nefes tüketmeye ömür, sen beni görmezken ben buna yaşam diyemem.